Gibi hiç mi yürek sızlamaz bir sevenin?
Evet, yolda kalan abimize yardımcı olalım. Bu insanlık görevidir. Şimdi arkada güvenliği sağlayalım. Dörtleri yaktık. Niye? Çünkü arkadan gelen bir tane şuursuz vurmasın diye. Değil mi? Çünkü şuursuzlar çok. Arkadan gelen abimize yardım edelim.
Gözüm hep yollarda kaldı, sonunda sen
Yollarda kaldı sana. Geç oğlum geç, soldan geç, soldan.
Manalı bakışlarından
Allahümme salli ala. Herhalde keyfimize dörtlü yakıp da durmadık değil mi?
kor gibi. Gözler kirpiğe yalvarır, görem geldi der gibi. Yemin ettin dönmemeye, bir engelin var gibi. Gözler kirpiğe yalvarır, görem geldi der gibi.
Kirpiğe yalvarır. Herhalde beş dakika geç gitseniz ölmezsiniz değil mi?
Dönmemeye bir engelin var gibi. Gözler kirpiğe yalvarır, görem geldi der gibi. Yemin ettin dönmemeye, bir engelin var gibi. Gözler kirpiğe.